Merhabalar. Ani bir kararla taşınmaya karar verdik. Çünkü bizim evimiz sobalıydı ve Mia kışın gerçekten çok üşüdüğü için doğalgazlı eve taşımaya karar verdik. Mia bu durumdan ne kadar memnun orası tartışılır. Ben ne kadar memnunum orası da tartışılır. Çünkü ben 30 yıldır aynı mahalledeyim. Evlendim, gene aynı mahalledeydim. Birazcık benim için zor olmaya olacak. Bundan adım gibi eminim. Artık kapıda baktığım 30'a yakında kedim var. Onların beslemesini de ben yapıyordum. Bu şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Taşınmak için Mia bana yardım ediyor mu <laughs> etmiyor mu? Orası tartışılır. Şöyle kolilerimi hazırlıyorum. Tam teferruatlı bütün bölümleri ayrı ayrı çekmek isterdim ama biliyorsunuz mümkün olmuyor. İşte Mia'nın psikolojisi diyorsunuz. Onu yapayım diyorsunuz, bunu yapayım diyorsunuz ve birazcık gerçekten aynı aşamaları çekemedim. Duvardaki bu rafları çıkardım. Sonrasında bu raflardan da bir kitaplık oluşturdum ve yeni eve o kadar çok yakıştı ki anlatamam. Mia burada birazcık panik. Panik olmasına bakarsak odasını boşaltıyorum. Bir sürü oyuncağı varmış. Ya arkadaşlar, evdeki çoğu eşya Mia'ya aitmiş ya. <laughs> Ve benim bundan hiç haberim yokmuş. Mia'nın oyuncaklarını toplarken Mia aşırı derecede bir endişe etti. Bir panik oldu. Nedenini hiç bilmiyorum. İşte tam Mia o panik anlarında ben hemen iş yapmayı bırakıyorum. Akşam saatine bırakıyorum ya da Mia'nın uyku saatlerine denk getirmeye çalışıyorum. Çünkü yer değişikliği evdeki canlar için çok önem arz ediyor. Sadece Mia'nın psikolojisi mi? Hayır, tabii ki Mia'nınki değil. Kuşlarımın da psikolojisi çok önemli. Şu anda Paşa konuşmuyor, konuşmayı bıraktı. Yeri değiştirdiği için muhtemelen diye düşünüyorum. Onun için yapmamız gereken evdeki canları da strese koyamamak. Çünkü en azından insanlar konuşarak anlaştığı için bunlar hiçbir şeye anlam veremiyor. Anlatsanız anlamıyor ve aşırı derecede panik oluyorlar arkadaşlar. Şöyle Mia'nın oyuncaklarını da topladım. Şöyle hazırladım ve o sırada Mia gerçekten hala panik.
Tabii ki panik olurum arkadaşlar. Çünkü benim bütün oyuncaklarımı annem hapsetti. Onun için panik oldum.
Ve taşınmayla alakalı çekebildiğim videoları çektim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi, videolarımızı izleyip yorum yapmayı unutmayın, oldu mu arkadaşlar? Hepinizi kocaman öptük.